Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Citroen C4 Grand Picasso aracımızın arızalı olan elektronik el freni düğmesini değişimini sizlere paylaşacağım. Mümkün olduğu kadar bütün detayları paylaşıp sizlerin de bu değişimi rahatlıkla yapmanızı sağlamayı amaçlıyorum. Öncelikle bu işlem için kendinize yeni bir elektronik el freni düğmesini edinmeniz gerekiyor. Bir tane tornavida yardımıyla bu işi rahatlıkla çözebilirsiniz. Torpido kapaklarını açıyoruz. Şuradaki çıta kolaylıkla tırnakları sayesinde çıkabilen bir çıta. Bunu buradan biraz hareket ettirerek şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Çok zorlamamanızı öneririm. Rahatlıkla çıkabilecek bir çıtadır. Elektronik el frenimiz burada. Elektronik el frenimizi şurada iki, arkada iki tane tırnak tutuyor. Bu tırnakları aşağı doğru bastırdığınızda el freni bulunduğu yuvadan şu şekilde rahatlıkla çıkarabilirsiniz. El freninin devre kabloları bir miktar düğmeyi kendinize çekmenize müsaade edecektir. Bundan sonraki işimiz el frenini devre kablolarından çıkarmak. O da burada bir klips yardımıyla mümkün. Bu klipsi tırnağınızla veya bir tornavida yardımıyla şuradaki baş parmağımın olduğu şuradaki tırnağı geriye doğru bastırıp şu klipsi geriye çekmenizle vereceğiniz manevra kabiliyetiyle bunu buradan rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Şimdi yeni elektronik el frenimizi düğmesini yerine takalım. Piyano bilek bir modeldi. Eskisi daha mat bir üründü. Bunu da yine bu klipsimizi yuvaları birbirine denk gelecek şekilde, zaten çıkıntılar sizlere yönünü bulmanızda yardımcı olacak. Bunu taktıktan sonra şu az önce çıkarmış olduğumuz klipsi yine gerisin geriye yerine oturtacağız. Yapacağımız işlem bu noktada bu kadar. Sonra bu ürünü çıkardığımız gibi önce alt noktasını, sonra üst noktasını tırnaklarıyla birlikte oturtacak şekilde yerine yerleştireceğiz. Elektronik el frenimizi taktık. Şimdi çıkarmış olduğumuz çıtamızı yine yerine bakın şöyle olduğu gibi rahatlıkla oturtabilirsiniz. Tırnaklar kırık değilse, sağlamsa yerine rahatlıkla geçecektir. Torpido kapaklarını kapatabilirsiniz. Genel olarak elektronik el freninin değişimini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere.